Eskişehirspor oldu. 8.si düzenlenen Şile Yağlı Güreşlerinde 119 pehlivan kozlarını paylaştı. Müsabakanın kazananı finalde Recep Kara'yı deviren Orhan Okulu oldu. Kırkpınar'ın rövanşı olan Anadolu'nun Kırkpınar'ı İstanbul Şile'deki dev organizasyonda gerçekleşti. 8.si düzenlenen Şile Yağlı Güreşlerinde 119 pehlivan kozlarını paylaştı. Öğle saatlerinde başlayan güreşlerde pehlivanların zorlu mücadeleleri organizasyonun gece geç saatlere kadar sürmesine neden oldu. Turnuvanın finalinde Kırkpınar Baş Pehlivanı Fatih Atlı'yı yarı finalde geçen Orhan Okulu'yla Ordulu Recep Kara karşı karşıya geldi. Müsabakanın sonunda rakibine üstünlük sağlayan Orhan Okulu, Fatih Atlı'dan Kırkpınar'ın rövanşını aldığını ve Recep Kara gibi ünlü bir pehlivanı devirmenin mutluluğu içinde olduğunu belirtti.
Geniş katılımlı.